on dokuz Temmuz iki bin yirmi bir tarihinde Bandırma'da bir kadın katledildi. Kader Kırık. Olay vahşi bir şekilde cereyan etti. Bugün ikinci duruşması Bandırma Adliyesi Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Sanık, e, ilk, e, karakolda söylediklerinin hepsinin yalan olduğunu, e, beyan etti. Olayın bir kasıt değil, kaza, hatta kendisinin boğuşma sırasında, e, e, Kader'in eşinin, boşanmakta olduğu eşinin tarafından kendisine bir, e, saldırıda olduğunu ve boğuşurken, e, bıçağın boğazına girdiğini iddia etti. E, tabii ki bu sanığın dediği gibi, e, kabul edilecek bir kaza falan değil, bu resmen bir kadın cinayetidir. Biz Kadınlar Derneği olarak, e, bu duruşmanın arkasındayız, takipteyiz.